Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda tuvalet kağıdıyla Barbie bebeğimize bir şapka yapacağız. Öncelikle şunu şu kadar bir kalınlıkla kesiyoruz. Düz olmasına dikkat edelim. Çünkü bu şapkamızın alt kısmı olacak. Şimdi bebeğimizin kafasına göre ölçeceğiz. Bebeğimin elbisesinin videosunda yukarıdan çıkan i butonundan izlemeyi unutmayın. Şu şekilde buraya girecek. Yani bunu böyle yapacağız. Hemen yapıştıralım şöyle. Bu bir yanda kurusun. Ben hemen sizlere iplerimi göstereyim. Biri bu. Diğeri de bu. Pomponlu şapkamızı bu iki iple yapacağız. Şimdi her birinden eşit eşit keseceğiz. Bu kadarı yeterli. Pembeden de hemen keseyim. Bu önceden örülmüş ve sarılmış bir ip galiba. Ve bu şekilde bir sürü ip yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bu iki ipten şeritler keseceğim. Ve şeritleri kesip geliyorum. Evet. Şeritlerim burada. Yani iplerim daha doğrusu. Şimdi ben onlardan böyle yaptım. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu aslında çok bilinen bir teknik ama ben de sizlere göstereyim dedim. Çünkü bazen ben de videoları böyle değişik değişik yerlerden öğreniyorum. Şimdi yapalım. Şöyle.
Arkadaşlar yapıyorum. Her bir sıraya ikişer ikişer yapacağım. Şimdi bunu böyle yaptık. Şu saçakların çıktığı yere doğru bunu ikiye katlıyoruz. Şu katlanmış kısmını buradan geçirip şuradan da bunu içine sokuyoruz. Ve böyle de sıkıyoruz. Bir de bunu bir yakın çekimden göstereceğim. Arkadaşlar yakın çekimden de gösterdim. Netlesin. Böyle oldu. Ben bunların hepsini ikişer ikişer her renkten ikişer ikişer yaparak yani daha doğrusu yapıp geliyorum. Evet. Bu şekilde netlesin. Ve böyle. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi bitti. Son aşamaya geldik.
Burada bütün hepsini şuradan şöyle düzeltiyorum. Siz kalın şeyli bir tarakla da düzeltebilirsiniz. Elimle düzeltmek bana daha kolay geldi. Ve bunu buradan bir yerden ayarlıyorum. Ve iple bağlayacağım. Ben çok beğendim. Bence siz de deneyin bu şapkayı. Gerçekten çok şirin oldu. Şimdi bebeğimizin kafasına da geçirelim. Benim bebeğimin kolu, bacağı, her yeri koptu. Ve ben bunun için de aklıma bir fikir geldi. Bu fikir de yani olursa, dediğim proje olursa onun da videosunu çekip göstereceğim. Ve arkadaşlar bu bebeğin üstündeki elbisenin de videosunu izlemeyi unutmayın. İ butonundan izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle kafasına soktum. Ve gerçekten çok şirin duruyor. Çok güzel bir şapka oldu. Bebeğimizin kafasına da çok yakıştı. Fakat şu kısmı biraz daha ince yaparsak daha güzel olur. Çok uydu. Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.